Selam beyler bayanlar, bugün sizlerle birlikte hem arkadaşlarla birlikte G T A eğlenceli mod oynuyoruz.
Hide and Seek saklambaç oyunu var bir tane yeni çıktı.
Soner abi sana bin dolar. Bin dolar Soner abi.
Bunu atacağım.
Soner abi.
Evet, oyunun kazanına, oyunun kazanına.
Oyunun
İki
Ben niye ben de bin
kazan
round, iki tane daha yarış kaldı.
dolar basıyorum?
İki yarışında en çok kim kazandıysa o kazanmıştır.
Kadir abi.
Enter'e bassanıza.
Bir tane oyun var. Kadir abi. Yeni bir oyun çıktı. Bir buçuk lira. Saklanma, saklambaç.
Ne adı?
Hit, Hide and Seek saklambaç.
O değil de şey diyecektim.
Niye ya?
Hide and Seek mi? Biz onu oynadık. Hem de on iki kişiyle oynadık ya. O kadar güzel bir gündü ki. Ondan sonra bıraktık, bir daha oynamadık.
Niye Kadir abi?
Bir kerelik oyun ya. Öyle sürekli oynanacak bir oyun değil.
Niye Kadir? Neyse.
Bir kere dedik.
Bu ne lan, hepiniz geçtiniz beni.
Hoppala.
Benim de hayırlısı.
Allah'ım neler oluyor?
Lan ırmağa gidiyorum.
Ananı sikeyim, bu ne? Bu ne? Lan kamera.
La irmağa gidiyorum la.
Lan. Ha kamera.
Ananı sikeyim, suyun altındayım.
Ben nerelere geldim anasını satayım ya.
Oğlum çok eğlenceliymiş bu.
Oğlum yine sonuncu olduk hemen.
Sonuncu benim kardeşim. Arkandayım. <laughs> Geliyorum. <laughs> Sonra.
Ananın amı.
Abi senin var ya ben.
Adamsın lan.
Abi ne yapıyorsun ya?
Onun amı.
Oo, siz daha bunu yapamıyorsunuz diyecektim. Ben de yapamadım. <laughs>
Ben yaptım tek. Bir de şey
Oğlum E hem şey açıyor hem de uzak kamerayı açıyor. Sikeceğim ya.
Ben de öyle Kadir abi.
Değil mi?
Nereden?
Hoca ayıp olmuyor mu hoca?
Ne oldu abi, ben sana para bastım geçmedi.
Bari işte yine sonuncu oldum ya.
Abi sonra tek dediği şey oyun boyunca sonuncu oldum ya. <laughs>
Oğlum bu niye?
Soner ne oldu yarram birinciyim.
Oğlum bu niye hiç gitmiyor lan?
Lan niye vuruyorsun? Ya kafayı yiyeceğim bak ya.
Çok iyi ya.
Besin amına düştüm ya.
Oğlum suyun altından bak mal gibi çıkıyorum ya. Nasıl jet ski?
Sonuncu oldum ya.
Ya oğlum beni ittiren kim ya?
Ben.
Amına koyayım seni.
Bir dahakine alt sikine bineceğim, ben bunu bilmiyorum.
<laughs>
Ha, beni, bana bineceksin yani.
Şakamatik misin be?
Bu çocuk daha önce şakamatik misin diyor.
Soner abi.
Efendim.
Çok güldürüyorsun.
Kadir abi lanet
Rica ederim.
Amına koyduğumla sana lanet olsun dostum.
olsun. <laughs>
<laughs> Arabamın dengesini kaybettim.
Ya ben de
Allah'ım inşallah birinci gaza yapar.
Ya götelek.
Bilmiyorsun. Hadi görüşürüz sonra. <laughs>
Mal. <laughs> Görüşürüz deyip duvara çarpması peki. Oğlum bak orospu çocukluğu gibi oynamayın şu oyunu. <laughs> Vurma vurma. Ananın amı. Orospu çocuğu. Ya kafanı gözünü sikim senin ya aptal.
<laughs>
Dördüncü oldum bir piç yüzünden ya. Mal egemen ya. Hoca nasıl birinci oldu ama?
asıl soru ben nasıl üçüncü oldum?
Birinci oldum birinci. Allah'ım.
Ya bu, oğlum ne olur bir, birinciliği bana bırak. İkinciyi bak şu an. Ya oğlum. Ne güzel Kadir'e gülecektim ya.
Soner abi ne diyorsun ya?
Gel, gelin D N F.
Kadir abi nasıl beddua ama? Nasıl beddua ama? Tek attım tek tek. Tek attım.
Bak ben de böyle adamım.
Veigar'la tek attım.
Sizi bekler ve sonuncu olurum.
Çok güldüm ya.
<laughs> Çok eğlenceli ya.
Tek tek. Böyle çarpılırsınız.
Beyaz birisi vardı takla etti amına koyayım. Girişin orada.
Soner abi sen ve ben bu işi tamam.
Efendim.
Bu kim lan Midnight Santos? Abi dislike ama.
Ben birinciyim. Birinciyim.
Nasıl hoca birinci oldu?
Like like'la.
<laughs> Like dislike.
Soner abi like'la adam para kazansın. Like'la.
Dislike amına koyayım.
Hayır dislike attım.
Enes ne oldu? Enter. Enes.
<laughs> Çıktı oğlum.
Düştü düştü.
Ben geliyorum hemen bir.
Ya Egemen. <laughs> Yine başladı ya Allah Allah.
Buna koydu çocuğun ya.
Ah Kadir birinci oldu Kadir.
Sonra bak
Ya amını da oğlum.
Ay,
Oğlum su olduğunu bilmiyordu.
Soner amına koyayım tekerleklerle suda gitmeye çalışıyor.
Oğlum
Lan herkes çarptı mı ya?
al işte. Oğlum nasıl düzeliyoruz lan?
F'ye basılı tut.
O ne oğlum, birisi orada kalmış.
F'ye basılı tut kanka.
Hoca basket hoca.
Bana basan oldu mu para?
Yo, ben sana basmıyorum Kadir.
Senin neyine basacağız be?
Yarraklar sonuncu olun da gör.
Sen oğlum sen sen on beş K alıyorsun oğlum gerçek hayatta. Sen gerçek hayatta da zenginsin.
on beş K mı? Kadir abi.
Evet.
<laughs> Kadir abi diye bir şaşırması var ya bir de amına koydum.
<laughs>
Sanki bilmiyorum.
Lan ne oluyor oğlum? Bu çocuk ışınlanıyor amına koyayım.
<laughs>
Soner'i de alın lan yerinize, o da oynasın.
Olmaz.
Ben seni, ben yanıma seni alacağım Kadir.
Tamam abi.
Sen önce yara. <laughs> Kanka yetişmen lazım.
Merak etme, daha demin de sonuncuydu.
O kadar uzun mu?
<laughs> Evet uzun, merak etme. İşine rahat alırsın. Zaten alıyorsun da.
Soner terbiyesiz olmuş arkadaşlar gördüğünüz.
Soner YouTube bırakıyor.
<laughs> Yok, Soner YouTube'u bırakıyor, diss atıyor amına.
<laughs> Herkese diss atıyor amına.
Yok, ben sadece Kadir'e diss atıyorum.
Bizim burada kral götler açıyor.
Bay bay. <chuckles>
Ne gülüyorsun lan? Allah'ım inşallah bu çocuk inşallah kaybedersin lan.
Ya bir yarış bir, bir yarış vardı ya. Şey, bir kişi iki kişili takımlı, birisi yönleri görüyor, diğeri sürücülük yapıyor.
He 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 biliyorum onu.
Çok güzel ya, onu bulamadım ya. Neydi acaba?
Kadir abi bir şey de bulamıyorum. Doktor adamsın. Kaç sene okumuşsun.
Yarrak ne alakası var ondan?
Yani.
Nerede doktormuş?
Soner abi haksız mıyım?
Şu an haklısın, haklısın. Ha, bütün herkesin kalbini buluyorsun, damarını buluyorsun. Bizim istediğimizi bulamıyorsun Kadir. Ayıp ediyorsun Kadir.
Buna koyayım. Bir, bir map'i bulamadın ha. Abi diye bir de. <laughs>
Ya oğlum yine bak çarpmasaydım güzel olurdu.
Amına koyduklarım son dakika nasıl kazanıyor?
Hadi bakayım, hadi. <chuckles>
Ulan ka sonuncu oldum ulan ya.
Hadi lan.
Ben de birincilikten üçüncü oldum.
Oh çok iyi oldu sana.
Kadir abi beddualarım tutuyor teker teker. Daha dur yeni başlıyoruz.
<laughs>
Dur seni sonuncu yapacağız Kadir, sonuncu yapacağız seni.
M P üçe yükle.
Böyle daha komik bir araba yok mu ya? Böyle birbirimize çarpa çarpa oynasak. Böyle hep büyük.
Adam izleyici oldum.
Kadir abi hayranlarınla G T A oynamak nasıl bir duygu?
Hayranlarım seni.
Amına koyayım göt göte girdi.
Egemen yarrağı yedi.
Oo.
O kaza yaptınız, ben sonuncu oldum yine ya. <laughs>
Soner amına koyayım seni.
Orospu çocuk. Kimdi o pembeli orospu?
Oğlum bak bana küfür ediyorsun ha onu.
Sen mi?
Girerim onu götten girerim sana ha.
Doktor.
Pembeli sen misin?
Pembeli benim oğlum.
Sessiz ol.
Amına koyayım kapışıyorlar burada lan.
Oğlum bak.
Şu piç mavi koydu abi. Yabancı. Herkes aşağı mı düştü?
Bilet mi bu?
Hoca dur hoca. Bekle bir şey diyeceğim. Hoca bekle bir şey diyeceğim.
Ay Kadir ne oldu bak, küfür ettin ne oldu? Bak sonuncu oldum yine senin yüzünden.
Kanka ben e, yabancı.
O yine sonuncu değilim. Hadi bakayım sana baba.
Bana bir koydular, ben sonuncuydum, şimdi birinci oldum.
Kadir abi bak dost dost. Vallahi çıldırırım, laptopu fırlatırım bak.
<laughs>
Soner gel sana birincilik vereceğim.
Ee, çok inandım şu an.
Oğlum bana vermezsen
Senin yine
Bu kim lan? The Banshee bak vurma vurma vurma. Seni ben amına koyayım.
aşağı mı attın sen?
Ay çok iyi ya. <laughs> Hadi Kadir abi görüşürüz.
Ve orospu nasıl geçiyorsun ya? Siktir git.
iyi sonucu bitirmedim.
İkinciyim ben.
Bunun derdine bak. <laughs>
Amına koyayım salağa bile biz para yatırdık.
Emekli başçavuş gibi geliyorsun. <laughs>
<laughs>
Soner ya.
O, o aradığınız kişi var ya, onun yüzünden birinci olamadım. Beni attı denize amına koyayım.
Ya beni de attı o ibne.
Oğlum, oğlum. Hala gidiyorum ya.
Bak ya sonucu olmuşum. Ananı
Abi nefes alamıyorum.
Enteresan.
Bak virajdayız abi, tamam mı? <laughs> Döneceğim. Dibimde çarpma çarpma diyor. Araba yanlarken bir vurdum ona. <laughs> Takla attım.
Birinci konuşalım. Gökten girsin hadi bakayım.
Amına koyayım var ya vurmasan ikinci bitirsem playlistin birincisiyim ya.
Daha var mı?
Niye vuruyorsun abi? Bak ben diyorum ki ya diyorum bak hı- arkamdan hızlıcana geliyor. Belli yani vuracağım. Vuracağım diye geliyor yani. Diyorum ki kardeşim solla geç diyor.
Kadir bitti mi map?
Sollamıyor abi, geliyor vuruyor ya
Altı maç
Kadir senin yine sesine ne oldu Kadir?
kardeşim.
Amına.
üç puanla kaybettim, kafayı yiyeceğim ya.
Heh, alo.
Bitti mi map?
Oğlum ben sana para
Altı maç at.
Oğlum Allah seni kahretsin
kazandırayım diyorum.
O
ya. Allah seni kahretsin ya.
map bitti mi la?
Bitti bitti lan, niye yukarı çek?
Ha tamam.
E, beyler bayanlar, umarım beğenirsiniz bu e, nasıl desem kışkırtma <laughs> eğlenceli modu, umarım beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.